Herkese merhaba. Bugün sizlere Wuling markasının elektrikli Bingo Plus modelini tanıtacağım. İlk olarak aracın boyutlarına baktığımızda model dört bin doksan milimetre uzunluğa, iki bin altı yüz on milimetre aks mesafesine ve bin yedi yüz yirmi milimetre genişliğe sahip. Aracın tasarımına geldiğimizde Bingo Plus'ın farları L şekilli ve düz çizgi şeklindeki L E D gündüz aydınlatmalarına sahip. Buna ek olarak tamponun kenarlarında da büyük hava girişleri yer alıyor. Yandan bakıldığında çift renkli tasarımı, beş kollu jantları ve yüksek omuz çizgisiyle dikkat çeken modelin arkasında da daha ince stoplar karşımıza çıkıyor. Ayrıca fren lambası da üst taraftaki spoiler'ın üzerine konumlandırılmış. Aracın içine baktığımızda Wuling Bingo Plus'ın iç mekanı minimalist tasarım ile dikkat çekiyor. Alan kullanım oranının yüzde yetmiş sekizin üzerinde olduğu belirtilen iki kollu direksiyonun arkasında dijital gösterge ekranı ve merkezde tablet ekran şeklinde bir dokunmatik multimedya sistemi görev yapıyor. Koyu ve açık renklerin kombine edildiği suni deri yüzeylerin bulunduğu alanda klima kontrol paneli ve havada asılı gibi görünen bir orta konsol göze çarpıyor. Bingo Plus'ın bagaj hacminin arka koltukların katlanmasıyla birlikte bin dört yüz elli litreye kadar çıktığı da verilen bilgiler arasında. Aracın teknik verilerine baktığımızda Bingo Plus yetmiş beş kilowatt maksimum güce ve yüz seksen newton metre maksimum torka sahip. Su soğutmalı motordan güç alıyor. Bu sayede sıfır elli kilometre hızlanmasını üç nokta yedi saniyede tamamlayan kompakt model, Çin'de geçerli olan C L T C normuna göre dört yüz bir kilometre ve beş yüz on kilometre menzil sunan iki farklı versiyonla satılacak. Isı yönetim sistemi ve akıllı enerji yönetim teknolojisiyle donatılan modelin tahmini enerji tüketimi de yüz kilometrede dokuz nokta beş kilowatt. üç farklı renk seçeneğiyle Çin'de satışa sunulan Bingo Plus'ın fiyatları güncel kurla on iki bin beş yüz dolar ve on üç bin yedi yüz dolar arasında değişiyor. Wuling, müşterilerin dikkatini çekmek için beş yüz elli dolara varan finansal destek, yaklaşık üç yüz dolarlık takas desteği, ilk bireysel müşteri için ömür boyu garanti, ilk yıl veya on bin kilometre için ücretsiz bakım gibi fırsatlar da sunuyor. Arkadaşlar benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.